C H P Kırşehir Milletvekili Metin İlhan yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü mesajında. yirmi dört Kasım, toplumda eğitim seviyesi yüksek bireylerin yetişmesinde, bilgi birikimi yüksek ve aydın bir toplumun yaratılmasında önemli payı olan öğretmenlerimizin günüdür. Bilimden sanata, sağlıktan teknik alanlara varıncaya kadar birçok konuda yüksek eğitim sunarak, tüm bilgi birikimini topluma aktararak büyük katkıları olan, kaliteli ve verimli bir eğitimle toplumda nitelikli kişilerin gelişmesi ve yetişmesinde fedakarlık ve özveri ile kutsal mesleklerini icra eden tüm öğretmenlerin emekleri yadsınamayacak bir gerçektir. Eğitimde bugünkü tabloya bakıldığında sözde sistemli politikalar üretildiği belirtilen yeni eğitim uygulamları adı altında sistemsizlikle boğuşan eğitimcileri ve öğrencileri alt üst eden başarısız ve istikrarsız bir gidiş olduğu aşikardır.